Su tesisatınızın görünmez düşmanı kireç olduğunu biliyor muydunuz? Suyun içindeki kalsiyum ve magnezyum zamanla birikip kireç oluşturuyor. Borularınızda bir trafik sıkışıklığı düşünün. Kireç, boruların çapını daraltıyor, su akışını yavaşlatıyor ve su basıncını düşürüyor. Bu da evinizde daha verimsiz su kullanımı demek. Ama hepsi bu kadar değil. Isıtma sistemlerinde kireç, bir battaniye gibi davranarak ısı transferini azaltıyor. Bu da sisteminizin daha çok çalışmasına ve daha fazla enerji harcamasına neden oluyor. Ve en önemli nokta şu ki kireç korozyonu hızlandırıyor, boruları zayıflatıyor ve sızıntılara yol açıyor. Zamanla bu daha sık tamirat ve daha yüksek bakım maliyetleri demek. Peki çözüm ne? Evinizin su girişine manyetik kireç önleyici takabilir ve kireç sorunlarına son verebilirsiniz. Borularınızı temiz ve suyunuzu sorunsuz bir şekilde akmasını sağlar. Kireç sorunlarınız mı var? Detaylı çözüm bilgisi için yorumlara bilgi yazmanız yeterlidir.